Merhaba dostlar, ne habersiniz? Şu an balkondan kayıt alıyorum, o yüzden birazcık dış ses olabilir ama podcast'te çok fazla bunun sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi şu an buradasınız ve bu podcast'i dinliyorsunuz. Bundan öncesi veya sonrası sizi ilgilendirmiyor olmalı. Ay ne yapacaktım, daha şu işim var, bu işim var, şu bana bunu dedi, onu bana böyle dedi, böyle yapmalıydım, böyle yapmalıyım. Şu an bunları bırakmalısınız. Bunların hiçbir önemi olmamalı. Benim podcast'imi açtınız, beni dinlemeye başladınız. Şu an olan tek şey bu. Odaklanın. Odaklanma sorunlarınız olabilir ama bunu aşmak da sizin elinizde. Bu sorun 5-10 sene öncesine kadar neredeyse hiç yoktu. O yüzden odak bozucu kısa Reels veya Shorts videolarını azaltın ve sonra gerekirse tamamıyla bırakın. Konumuza dönelim. İnsanlar genelde geçmiş ve gelecek arasında yaşarlar. Kafanızı yastığa koyduğunuzda bile ya gelecek hayalleri kurarsınız ya da ona bugün böyle deseydim nasıl olurdu? Şuna böyle deseydim üf kapak olurdu. Buna böyle dedim 10 numara oldu, kapak oldu. Şuraya gittik, şu gelmeseydi keşke gibi şeyler kafanızda döner durur. Bunları hepimiz yaparız ama kafanı yastığa koyduğunda kafanı yastığa koymuş oluyorsun. Başka bir şey olmuyor. Başka hiçbir fiziksel aktivite yok. Neden yatıp başını yastığa koyarsın? Uyumak için. O zaman onu yapacaksın o an. Başka bir şey değil. Çok yorgunsun ya da uykun geldi uyuyamıyorsun. Kafanı yastığa vurup gözlerini kapatacaksın. Beynindeki düşünceleri ortadan kaldıracaksın. Ama ben beynimden düşünceleri atamıyorum ya diyorsan eğer, o zaman ben zaten şunu anlarım. Günün verimsiz geçmiş, adam akıllı elle tutulur hiçbir fiziksel aktivite yapmamışsın. Belki bir işin yok, bir işe bile gitmiyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Günlük zevkler, günlük ihtiyaçlar, yemek vesaire. Oyun oyna, film izle, arkadaşlarla orada burada takıl, şöyle böyle lele yapmışsın yani ki bu sebepten ötürü içinde pişmanlıkların var. Ve kafanı yatağa koyduğun zaman, yastığa, kafam karıştı. <laughs> Yastığa koyduğun zaman o kafana dank ediyor. Çünkü oyalanacak bir şey yok. Etrafta gün boyu kendini vıttır vızlık şeylerle oyalamışsın beynini zaten. Ama şu an hiçbir şey yok. Sen ve beynin yalnızsınız. Ve yalnızken geçmiş pişmanlıklar, gelecek kaygıları peşini bırakmıyor. Çünkü hiçbir uğraşın, kendini geliştirdiğin bir veya birkaç alan, hiçbir şey yok. Elle tutulur hiçbir şey yok.
Önce yalnız kalmayı, yalnızken kendine yetebilmeyi, bir şeyler üretebilmeyi ve yalnızken kendi kazanımlarını ortaya koyma yeteneklerini geliştirmeyi öğrenmelisin. Bunları yapmazsan hayatın emin ol aynı akışında yuvarlanıp gider ve bu geçmiş sancıları yaratır. Ayrıca gelecek içinde yeni sancıların bu kötü gidişatın ilerisi içinde tohumlarını ekmiş olursun. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Nasıl bir döngü ama? Her şey döngü ama senin bu kendi içindeki geçmiş ve gelecek arasındaki döngüyü kırman şart. Tabii hayatında değerli bir şeyler istiyorsan bu yüzden anda kalmalısın. Ne varsa şu an var. Geçmiş bitti. Gelecek daha gerçekleşmedi. Olmayan ve öncesinde olan şeyleri unut. Şu an sen varsın ve buradasın. Önemli olan tek şey bu. Başka hiçbir şeye önem atfedemezsin. Ne yapacaksan şu an yapacaksın. Geçmiş yaraları geçmişte bırak. Çünkü artık bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey senin şu an ne olmayı seçtiğin. Anın içindeki zorlukları tat, güzellikleri ve sevinçleri tat. Anı yaşa. Anı yaşamazsan hayatın içinde olduğunu dahi fark edemezsin. Ulan zaman ne çabuk geçti be, ulan gene akşam oldu gibi cümleler kurmaya devam edersin. Bunları dememen gerek. Eğer anı yaşarsan, hayatta ileride, geçmişe baktığında melankoliye bağlayıp ulan o bitti, bu bitti diye üzülmez, iyi ki yaşandı, iyi ki yaşanmış diye sevinirsin. Özetle ne geçmişe bakıp pişman olmalı, ne de geleceğe bakıp kaygılanmalı. Her daim anda kalmalı. Vaktin değerini bilen ve anda kalıp anı yaşayan herkese selam olsun.